Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün ikinci işe gidiyoruz. Gitmeden hemen böyle bir videoyu başlatayım dedim. Böyle atıştırmalık falan aldım yanıma. Hamburger, su. Ekmeğe çikolata sürdüm. Bugün normalde tatil günüm benim. Ama tatil günlerimde de ikinci işe gidiyorum işte. Şimdi ikinci işin detaylarını, kaç para aldığımı falan fistan size göstereceğim zaten. Adam biraz gecikeceğini söyledi. Bir 45 dakikadır burada bekliyorum. Oluşan sıraya bak. Good morning. Etrafı, mahalleleri falan da çek demişsiniz. Özellikle oraları edit yapıp da silmedim. Direkt videonun ortasında ara yerlerde bir sürü Amerikan mahallesi var. Atlamazsanız onları da şey yaparsınız, orada görürsünüz. Clark, I have a YouTube channel and I am recording video sometimes for my YouTube channel. Do you want to say hi?
Who am I saying hi to?
<laughs>
Hey, YouTubers.
He is my boss for my second job. We are cutting grass sometimes. Every week actually.
Let's get some work done.
Evet, ikinci işimizin parçalarını gösteriyorum size. Şöyle bir makine var. Bu çim biçme makinesi. Bu aşırı kaliteliymiş. Bunlar da iki silindir. Normal. Şöyle bir denedim burada. Şimdi pick-up'la asıl iş yerimize gideceğiz. Çimleri yapacağımız yere. Burası sadece şey, malzeme aldığımız yer. Bir de şuradaki çimleri denedim. Şunu öğrendim. Evet, römorkumuzu taktık şu an. Gidiyoruz.
Hiçbir şey istemedim sen istediğim kadar.
Evet arkadaşlar, bayağı terledim. Oh. Şu gördüğünüz ormanda sağda solda bir sürü tahta falan fistan vardı. İşte şunları aldık, hepsini araca yükledik. Böyle bir pick-up'la gelmiştik. Şuranın güzelliğine bakın ya. Çim biçmeden önce daha farklı bir iş yapmış olduk bugün. Değişiyor ara sıra bu adamla yaptığımız işler. Görüyorsunuz evi. Şimdi bunları götüreceğiz artık, nereye çöpe atacağız.
Bu ipleri aracın üstüne yerleştirip şey yapacağız. Niye geniş açıya geçmiyor? Ki maksat şeyler düşmesin, odunlar düşmesin. Evet arkadaşlar, paycheck'imizi aldık. Eve giriyoruz. Baba. Halimi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir ay daha çalışmaya devam edersem büyük ihtimal 30 kiloya kadar düşeceğim. Abi. Bu arada niye bu kırmızı tişörtle çalışıyorum? Bu rahat. Bir de iş yerinden öyle verdiler. Lifeguard'da falan değilim bu arada. Elim melim her yerim gördüğünüz gibi şey oldu ya. Hep ağaç maaş topladık ya, çizildi etti. Evet arkadaşlar, eve gelmiştim işte en son duş falan fistan bir şeyler her şeyi hallettim. Şimdi size paycheckleri ve şeyi göstereceğim. Bugün çalıştığım yerden aldığım paycheck'i göstereceğim. Kaç saatte ne kadar vermişler. Şimdi bu ikinci işten toplam saatlik 19 dolar demişti ama 18'den yazdı bugün, çözemedim. 18 dolar para alıyorum. Geçen 8 saat çalıştım. Bugün de 5 saat çalıştım. Toplam 12.25 saat etti. İşte o da şu şekil. 221 dolar tutmuş toplamda. Bu gördüğünüz gibi. Bunu uygulamaya okutuyorsunuz. Uygulamanıza deposit paycheck şeyi var. Okutuyorsunuz, kendisi şey yapıyor. Hesabınıza yatıyor para. Paycheck'i veriyor adam. Bu bayağı iyi. İkinci işi nasıl bulduğumu anlatayım size. Biz Batu ile birlikte <laughs> ilk geldiğimiz gün bu şehre, Old Forge'a. Küçük bir kasaba burası. İlk geldiğimiz gün tüm kasabanın başından sonuna kadar gittik. Dönerken abi bak her yere bunaldık. Batu girmek istemedi. Dedim ki bak ne olur ne olmaz girelim içeri. Fotoğrafçıya girdik ya. Orada iş bulma ihtimali yok yani. Küçücük fotoğrafçı adam şey yap. Oraya verdiğimiz numara sayesinde beni bir hafta sonra aradılar. İşte böyle böyle çim kesiyorum falan dedi adam bana. Facebook'tan mesajlaştık. Çim biçmeye gitmeye başladım. Beni sabah geldi evin önünden aldı. Başladık işte. Yani ben her tatil günümde bu adamın yanına gidip çim biçiyoruz şeylerle, makinelerle. Ekstra işim gibi bir şey yani. Hiç o gün para kaybetmemiş oluyorum. Hem de saatlik ücreti daha fazla ana işimden. Bu böyle bir iş. Yani neresi olursa olsun hiç fark etmez, girip sormanız gerekiyor. Ki zaten Work and Travel'da büyük ihtimal ben çok bahtsız bir yere denk geldim Batu'yla birlikte.
Sizin gideceğiniz yer büyük ihtimal şeydir. Ya gidecek olursanız. Şehirsel yer daha önemli bence.
Şehirse.
Aynen. Çünkü burada SSN ofisi yok. SSN'i aylarca halledemedik. 1,5 ay bekledik SSN'e. Şirketin bizi götürmesini bekledik servisle. Walmart yok yakınlarda. Bizi bir saat uzaklıktaki Walmart'a götürüyorlar haftada bir kere. Yani acil bir şeye ihtiyacım var. Yerel market o kadar pahalı ki bunun videosunu çekeceğim yani. Hiç sandığınız gibi bir market fiyatı yok burada. Walmart dışında konuşuyorum. Bazen gerçekten sinir bozucu oluyor. Buranın kendi marketi çok pahalı. İkinci iş için tüm her yere girip sormanız lazım ya. Bu şekilde ilerliyor bu iş. Geçen de Batu petrolde kasada beklerken benden 5 dakika fazla oyalandı. Batu kasiyere ikinci iş sormuş. O sıra bir tane adam denk gelmiş. İkinci iş mi arıyorsun falan diye sormuş Batu'ya. Karşı taraftaki işletme ikinci iş arıyor demiş. Sonra Batu dedi ki yarın gidip oraya bir soralım. Onun da videosu var zaten kanalda. Gittik ikinci iş için sorduk bir tane restorana. Bizi bulaşıkçı olarak aldılar. Her gün iş çıkışı çarşambadan pazara kadar akşam 7'de gidiyoruz. Akşam 10.30'a kadar. Ekstra 4 saat değil mi?
Hı hı.
3,5-4 saat.
Aynen. 3 saat falan.
15,5 dolardı. 3 saat mi?
3 saat.
Oradan hiç paycheck almadık. Onu alırsak onun da videosunu çekerim. Bundan sonraki video Walmart market fiyatı olur veya yerel market fiyatı olur. O farz, o gelecek. Onu çekmemiz lazım. Bu kadar da aklıma başka bir şey gelmiyor. Gelirse eklerim. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şey varsa sorun. Hadi görüşürüz.